Hepinize merhabalar. Ya oyuna önceden gireyim dedim. Kaldığım yerden devam edeyim dedim. Vallahi kaldığım yerden devam etmez olaydım ya. Of. Polisler hala peşimde. Dur. Dur. Şöyle. Bu araba da yavaş Allah'ım ya. Bir motorum var benim abi, motoru bulamadım. Yok. Yer yer Allah içine girdi benim motorlar ya. Benim sevdiğim motor böyle bir şey abi. Üstüne yatarak kullanılıyor. Bas bas devam et. Allah sanayiye gitmemiz lazım. Bunları ya motorla atlatacağız ya sanayiyle. Sanayide arabayı değiştirip. Lastiğine de bir şey oldu bunda. Araba çok dönmeye başladı abi. Bir dakika dur. Evet. Geldik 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 tamam. Okey. Bu arabanın rengini değiştirelim abi. Haydi. Acilen arabanın rengini değiştirmemiz lazım. Böyle böyle motorumuz var abi. E şimdi bizi bulamayacaklar abi. Arabanın rengini değiştirdik mi? İşte polisler öne çıkar. Oh. on dakikalık yapacağım videoyu. Atlat. Şimdi şu. Geç geç. Şunu koyayım şunu da. Ay ya arkadan dolanıp geçersiniz. Geçersiniz hadi. Böyle bir şey yaptım abi. Gece yarısı yaptım ama. Garajda bir şey var mı? Garajda nana var, nana. Nane var garajda ya. Bir tane araba koyayım şu garaja. Bu araba bizim mi? Bizim bizim evet bizim olan bu. Şimdi zaten bir tane araba koyacağız garaja abi. Şimdi gel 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 gel. Aç garajı. Sığar mı? Sığdı, okey. Kapat garajı abi. Çıkalım şöyle. Kapat.
Benim sevdiğim motor şöyle bir şey değil abi. Otoparklarda oluyor öyle bu şeyler ama burada bir yerlere otopark yok şimdi ya. Şu motoru düzelsek mi? Arkasında olunca polis bir şey demiyor. Al. Lan! Polis. Şimdi şuradan dönüp motorla atlatırız abi. Şu taraftan aç. Ne dedim? Ah. Aç. Hayda, motor kaldı. Aa, tamam tamam, sıkıntı yok. Düzeldi düzeldi beyler. Düzeldi düzeldi. Yaptık. Devam et. Öndeki. Dümdüz şerit var ya. Ben normalde şu şeritten gidiyorum. Sırf video özel olsun diye. Haydi uçuyoruz. Sokağa çıkma yasağı vardı, bizim mi haberimiz yok lan? Baksana hiç kimse yok. Eh, var bir kişi gördük, tamam. Çete varmış. Bazen trafik polisi olacağız. Nasıl bir yermiş lan bu? Böyle bunlar bize laf atabilir. Boş ver ama ya. Şimdi durduk yere olay çıkmaz. Bu nasıl bir yer abi? Dur bakayım. Defa böyle bir yer gördüm. Neyse bizim motor nereydi? Bir daha bak. Bir kendime çok şaşırıyorum ya. Maşallah hiç kazamız yok daha. Yine arkadaşlar bu şimdi sormayın. Bu paraları nereden kazandın abi diye. Görev yaparak da kazanabilirsiniz bu paraları. Normalde. Bu oyunu nereden indirdim onu da göstereceğim bir dakika videoda. Çıkış yok mu oranın? Ha.
Hiç bu arabaya çarpmadın. Ay. Gidiyoruz yani. Lan. Bana mı? Var ya, kavga etmek istemiyorum ben sizinle. Kaşındınız abi, bir anda geçerken bir anda sıkmaya başladılar, gördünüz mü? Dedim ben bunları sataşmadım. Gideyim dedim ya. Onlar kesin bunlar var ya. Oba hadi bakayım. Ah. Ee, bir şey yok abi. Öptü. Bunlar da böyle. Bunlar da mı rakibim? Alın lan. Gidiyor mu? Gidemedim. Bak bak polis nerede? Allah aşkına polis nerede? Ben adamı öldürsem bir ton laf yerim ya. Aa, sevdiğim motor. Ben bunu indiririm dur. Çarptı gitti şerefsiz ya. yirmi dakika şimdi, iki dakika şimdi araba arayacağız ya. Hiç biz arabasına gidelim.
Crazy? Check it out, y'all. It's dangerous out there, so stay in your homes and let Super Rocket Mister Magic entertain you. That's right, Mister Magic ain't sweating it, no matter how.
Put the tape recorders on pause. Change the tape in the boxes. Super Rock and Mister Magic holding it down with non-stop rap music. Keep it
Neyler? Sesi gel sesi. Ay! Oy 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 oy. Oy! Aman be. Dur abi ben bu motoru hemen kaybedemem dur. Hop. Şöyle bir şey bak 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 motora bak. Oy! Aman be. Ay. Gençler. Videoyu kapatmak istemiyorum ya. Vallahi ya. Neyse şimdi kapatayım. Yarın bir daha çekerim akşama veya. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.